Ya size 50 yaş üstü insanların %89'unun birçok fırsatı kaçırdığını söyleseydim? Doğanın en güçlü şifa sırrı, sabah kahvenizden daha ucuza mal olan bir sırdır ama binlerce dolara mal olan tedavilerle rekabet edebilecek sonuçlar sunuyor mu? Şu anda bunu izlerken cilt hücreleriniz olması gerekenden %40 daha hızlı yaşlanıyor. Eklem bölgenizde hareket kabiliyetinizi kısıtlayan iltihaplanmalar birikiyor. Peki ya saç köklerin, yılların verdiği zararı tersine çevirebilecek belirli bir bileşene kelimenin tam anlamıyla açlar? İşte şok edici olan nokta, çözüm 4000 yıldır ortada. Hint yağının, evet sade, eski Hint yağının neden önemli olduğunu açıklayacağım. Dermatologların aceleyle başvurduğu o kadar dramatik dönüşümler yaratıyor ki bu kadar basit bir şeyin en gelişmiş tedavilerinizden nasıl daha iyi sonuç verebileceğini anlayın. Ama en önemlisi size gücü ona katlayan kesin uyku vakti protokolünü göstereceğim. Konuya dalmadan önce şunu söyleyeyim. Cildinizin bir zamanlar sahip olduğu iç ışıltıyı kaybettiğini fark ettiniz mi? Saçlarınız eskisinden daha ince ve kırılgan mı görünüyor? Sabah ağrılarınız istenmeyen günlük yoldaşınız mı oluyor? Bu sorulardan herhangi birine evet cevabını verdiyseniz, önümüzdeki birkaç dakika bu yıl sağlığınıza yapacağınız en önemli yatırım olabilir. Çünkü keşfetmek üzere olduğunuz şey sıradan bir güzellik trendi değil, uyku sırasında çalışan, bilimsel olarak kanıtlanmış bir hücre yenilenme sistemidir. Ve sonuna kadar kalın çünkü vücudunuzun belirli bir bölümünü ortaya çıkaracağım. Hint yağı uygulamasının iyileşme tepkisini tetikleyebileceği vücudun her yerinde çoğu doktorun bilmediği bir hastalık. Bu tek alan hormonal dengelerden bağışıklık sisteminin gücüne kadar her şeyi etkileyebilir. Kimsenin bahsetmediği gizli bilim. Bakış açınızı tamamen değiştirecek bir şey paylaşayım. Hint yağının yıldız bileşiği olan risinoleik asit, bileşiminin %89'unu oluşturur. Ama onu devrim niteliğinde yapan şey şu: Tokyo Üniversitesi'ndeki bilim insanları 10 kat derinliğe kadar nüfuz edebilen tek doğal bileşik olduğunu keşfettiler. Cilde nüfuz ederek 500 dolarlık serumların ulaşamadığı bölgelere ulaşıyor. Bir an düşünün, cildinizin yüzeyinde kalan ürünlere servet harcarken hücrelerinizin komuta merkezine gerçekten ulaşan bir çözüm var. İçeriden dışarıya doğru yenilenmeyi tetikliyor. Ama size risinoleik asit vücudunuza girdiğinde moleküler düzeyde tam olarak neler olduğunu anlatayım. Şunu düşünün, risinoleik asidin her bir molekülü küçük bir anahtar gibidir. Hücrelerinizdeki prostaglandin reseptörleri adı verilen belirli reseptör bölgelerine mükemmel şekilde uyan bir maddedir. Bu anahtar döndüğünde bir dizi şifa tepkisi tetiklenir. Normalde bunu başarmak için birden fazla ilaca ihtiyaç duyulurdu.
Hücreleriniz hemen prostaglandin E2 adı verilen bir şeyi üretmeye başlar. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında vücudunuzun en önemli şifa bileşiğidir. Bu tek molekül iltihabı azaltır, kan akışını artırır, iyileşmeyi hızlandırır. Hatta ruh halinizi ve enerji seviyenizi etkiler ve Hint yağı doğal olarak üretimini tetikler. Sentetik alternatiflerin hiçbir yan etkisi olmadan. Doktor Sarah Mitchell'in keşfi. Stanford Yaşlanma Karşıtı Enstitüsü'nde kıdemli araştırmacı olan Sarah Mitchell, bunu modern tıpta en az kullanılan tedavi edici bileşik olarak adlandırıyor. Son araştırmaları olağanüstü bir şeyi ortaya çıkardı. Belirli bir zamanda uygulandığında geceleri Hint yağı vücudun doğal onarım döngüsüyle senkronize olur. Hücre yenilenmesini %340 kadar artırır. Ama Doktor Mitchell hiç kimsenin aramadığı bir şeyi keşfetti. Hint yağı sadece uygulandığı yeri iyileştirmiyor. Vücutta sistemik şifa dalgaları yarattığını söylüyor. Cilde uygulandığında moleküller 20 dakika içinde kan dolaşımına karışıyor ve en acil onarıma ihtiyaç duyan organlara ve dokulara seyahat eder. Vücut bunu adeta bir şifa GPS sistemi olarak kullanıyor. Araştırma daha da ilgi çekici hale geliyor. Münih Üniversitesi'nin 2023 tarihli bir araştırması, Hint yağını düzenli olarak kullanan insanların telomerleri DNA'nın koruyucu katmanları vardı. Biyolojik yaşlanmayı belirleyen, ortalama olarak kullanmayanlara göre %15 daha uzun süre dayanıyor. Basitçe söylemek gerekirse hücreleri genetik düzeyde tam anlamıyla daha gençti. Ancak çoğu insanın gözden kaçırdığı ve %90'ının sonuç alamamasının sebebi olan kritik detay şu: mucizevi saat 10 penceresi. Cildiniz sadece geceleri dinlenmekle kalmaz, aynı zamanda bilim insanlarının yenilenme evresi adını verdiği gece 22.0 ile 2.0 arasındaki dönem. Bu 4 saat içerisinde cildinizin geçirgenliği %40 oranında artar ve hücresel onarım gündüz hızına göre 5 kat artar. İşte bu noktada Hint yağı sadece etkili olmakla kalmayıp dönüştürücü bir etkiye de sahip oluyor. Bu kritik saatlerde vücudunuzda neler olduğunu anlatayım. Saat 22.0'da epifiz bezi melatonin salgılamaya başlar ancak bu yalnızca uyku için geçerli değildir. Bu melatonin, hücre yenilenmesi için bir sinyal görevi görür, vücuttaki tüm hücrelere onarım moduna geçmeleri için sinyal gönderir. Karaciğer her gece detoks döngüsüne başlar.
Büyüme hormonu seviyeleri fırlar. Cilt hücreleri 24 saatlik döngünün tamamında en hızlı şekilde bölünmeye başlar. Bu aralıkta risinoleik asit cilde temas ettiğinde sadece emilmekle kalmıyor, aynı zamanda bu doğal süreçlerle senkronize oluyor. Bu, çalışmakta olan bir motora yüksek oktanlı yakıt eklemek gibi bir şey. Ricinoleik asit molekülleri cildin doğal iyileşme sürecine adeta katkıda bulunur. Vücut her süreci neredeyse imkansız görünen faktörlerle güçlendiriyor. Doktor Chen'in araştırması. Pekin Tıp Üniversitesi'nden Doktor Chen'in araştırma ekibi özel görüntüleme yöntemleri kullandı vücuttaki Hint yağı moleküllerini izlemek için. Bu zaman aralığında saat 22.0 ile 23.0 arasında başvurunun yapıldığını tespit ettiler ve sabah 2'de %280 daha iyi penetrasyon sağlandı ve hedef dokularda gündüz uygulamasına göre %420 daha uzun süre kalıcılık. Bu aralıkta risinoleik asit cilde temas ettiğinde kademeli etki olarak bilinen şeyi tetikler. Hücreler 20 yaş daha genç kişilerde görülen hızda kolajen üretmeye başlar. Bölgeye kan akışı %200 oranında artar ve en önemlisi yıllardır ciltte uyuyan kök hücreleri harekete geçiriyor. Bunlar herhangi bir kök hücre türü değil. Bunlar bilim insanlarının yerleşik kök hücreler olarak adlandırdığı hücrelerdir. Doğduğumuzdan beri cildimizde bulunan ve dokuyu yenilemek için doğru sinyali bekleyenler. Hint yağı bu sinyali verir ancak yalnızca bu aralıkta uygulandığında. Vücudun kimyasının buna hazır olduğu belirli bir durum. Ohio'lu 52 yaşındaki öğretmen Jennifer bana şu mesajı gönderdi. Sadece 5 protokolünüzü takip eden gecelerde eşim bana herhangi bir tedavi görüp görmediğimi sordu. Gözlerimin etrafındaki kırışıklıklar çok yumuşadı. Kız kardeşim görüntülü görüşmelerimizde filtre kullandığımı iddia etti. O tek değil. 2000'den fazla benzer dönüşümü belgeledim ve hepsinin ortak bir noktası var. Benim sizinle paylaşacağım protokolü aynen uyguladılar. Her şeyi değiştiren Mısır sırrı. Kahire Üniversitesi'nde yakın zamanda çözülen eski Mısır parşömenleri büyüleyici bir şeyi ortaya koyuyor. Kleopatra Hint yağını sadece kullanmadı, aynı zamanda onu çok özel bir şekilde kullandı. Modern bilimin ancak şimdi anladığı bir şey. Rahibeler yağı tam vücut sıcaklığına, yani 37 santigrat dereceye kadar ısıtıyorlardı. Çünkü sıcak Hint yağındaki moleküller şekil değiştirerek %60 daha fazla emilebilir hale geliyor.
Ayrıca bunu belirli bir desene göre uygulamanın kutsal sarmal adını verdikleri şey etkisini önemli ölçüde artırdı. Ama kadim metinlerin ortaya koyduğu ve tarihçilerin reddettiği şey budur. Başlangıçta mitoloji olarak Mısırlılar Hint yağının cildin ruhuyla konuşabildiğine inanıyorlardı. Artık modern bilimin biyorezonans adını verdiği şeyi tarif ettiklerini biliyoruz. Hint yağı vücut sıcaklığına ısıtıldığında moleküler titreşimi sağlıklı insan hücrelerinin doğal frekansına uygun hale gelir. Bu rezonans benzeri görülmemiş bir emilim ve kullanım olanağı sağlıyor. Mısır yöntemi yüzdeki 7 özel basınç noktasından oluşuyordu. Bunların ana organlara bağlı olduğuna inanıyorlardı. İnanılmaz bir şekilde modern yüz refleksolojisi bu kesin noktaların doğru olduğunu doğruladı, sinir yolları aracılığıyla organik sistemlere karşılık gelir. Hint yağı bu noktalara sırayla uygulandığında sadece cilt tedavi edilmez ama şifa sinyalleri tüm vücuda gönderilir. Modern termal görüntüleme artık bize nedenini gösteriyor. Bu uygulama yöntemi yerel kan akışını %180 oranında artırarak araştırmacıların nefes darlığı adını verdiği etkiyi yaratıyor, hasarlı dokuya doğrudan iyileştirici bileşikleri ulaştıran bir besin otoyolu. Lenfatik aktivasyonun sırrı. Lenf sistemi vücudun temizleme ekibidir. Toksinleri, ölü hücreleri ve metabolik atıkları temizler. Ancak kardiyovasküler sistemden farklı olarak bir pompası yoktur. Düzgün çalışması hareket ve dış uyaranlara bağlıdır. İşte tam bu noktada Hint yağı adeta mucizevi bir etki yaratıyor. Risinoleik asitin lenf dokusuna karşı benzersiz bir ilgisi vardır. Cilde uygulandığında lenf akışını %300'e kadar uyarır. Ama işte devrim niteliğinde değişiklik. Vücutta 3 belirli yer var. Hint yağı uygulamasının tüm vücutta lenfatik yıkamaya neden olduğu belirtiliyor. Birincisi, köprücük kemiğinin hemen altındaki bölge, yani lenf drenaj noktası. İkincisi, karın, özellikle karaciğer bölgesinin üstü. Üçüncüsü ve daha önce bahsettiğim gizli nokta, uylukların iç kısmıdır, ana lenf bezlerinin yoğunlaştığı yer. Sıcak Hint yağı 3 bölgeye sırayla uygulandığında lenf uzmanlarının drenaj kaskadı adını verdiği bir oluşum meydana gelir. Yıllardır dokularda biriken toksinler dışarı atılmaya başlar. Sadece yaşlanma olduğunu düşündüğünüz şişlik mi kaybolmaya başlıyor? Yaşadığın o zihinsel karışıklık mı? Vücudunuz düşüncenizi bulandıran metabolik atıkları ortadan kaldırdıkça dağılmaya başlar. 58 yaşındaki muhasebeci Suzan bunu mükemmel bir şekilde şöyle anlatıyor. Onunla 3 gece geçirdikten sonra lenfoterapi protokolüne göre uyandığımda alyansımın gevşek olduğunu gördüm. Yüzüm yeniden belirginleşti.
Peki en büyük sürpriz neydi? Zihnim yıllardır olmadığı kadar berraktı. Sanki biri zihnimin pencerelerini temizlemiş gibiydi. 7 günlük dönüşüm protokolü. Paylaşacağım şey teori değil, tam olarak sistemin kendisidir. Gece gündüz binlerce insanın gençliğini yeniden kazanmasına yardımcı olan bu protokol, vücudunuzun doğal 7 günlük hücre yenileme döngüsüyle uyumlu olduğu için işe yarıyor. Gece 1-2 aktivasyon aşaması. Hücreleriniz risinoleik asidi bir müttefik olarak tanımaya başlar. Sabah uyandığınızda kuru bölgelerin anında yumuşadığını ve hafif bir ışıltı fark edeceksiniz. Cildiniz sonunda gerçek beslenme diyor. Bir yemek kaşığı soğuk sıkılmış organik Hint yağı alın. Avuçlarınızın arasında 30 saniye kadar ısıtın. Bu sürtünme sadece yağı ısıtmakla kalmaz, aynı zamanda uyarılma adı verilen şeyi de yaratır. Bu da bileşikleri daha biyoaktif hale getiriyor. Çene çizgisinden başlayarak tam 3 dakika boyunca yukarı doğru hafif dairesel hareketlerle masaj yapın. Bu adımı atlamayın. Masaj lenf sisteminizi harekete geçirerek emilimi %250 oranında artırır. İlk 2 gece boyunca cilt hücreleri adeta risinoleik asidi nasıl kullanacaklarını öğreniyor. Reseptörleri yukarı düzenliyorlar, enzim üretimini ayarlıyorlar ve hayatta kalma modundan yenilenme moduna geçmeye başlıyoruz. Hafif bir karıncalanma hissi duyabilirsiniz. Bu, kan akışının artmasından kaynaklanır. Oksijen ve besinleri aç kalmış dokulara taşıyan. 3-4 gece hızlanma evresi. Bu evrede sihir görünür hale gelir, mimik çizgileri yumuşamaya başlar. Göz altındaki koyu halkalar açılmaya başlıyor. Sabah şişkinliği mi yaşıyorsunuz? Artık görünmüyor. Hücrelerinizin enerji santralleri olan mitokondrileriniz, risinoleik asit sayesinde artık %40 daha fazla ATP, hücresel enerji üretiyorlar. Bu ekstra enerji doğrudan onarım ve rejenerasyona gidiyor. Kolajen üretimini arttırır. Elastin lifleri yeniden düzenlenmeye başlar. Ölü deri hücreleri daha verimli bir şekilde dökülür, alttaki taze ve sağlıklı cildi ortaya çıkarır. Florida'dan Margaret şöyle yazdı. Dördüncü gün kızım bana neyi farklı yaptığımı sordu. Tatilden çıkmış gibi tazelenmiş göründüğünü söyledi. Şimdi bu güçlü hareketi ekleyin. Yüzünüze uyguladıktan sonra her şakağa 2 damla damlatın ve hafifçe bastırın. Bu Harvard araştırmacılarının güçlendirdiğini söylediği trigeminal siniri uyarır yüzün tamamında cildin yenilenmesi. 5-6 gece yenilenme aşaması. Cildinizin derin katmanları artık iyileştirici bileşenlerle doyurulmuştur.
Kolajen üretimi %45'e kadar arttı. Yaşlılık lekeleri kaybolmaya başlar. Kalıcı gibi görünen kırışıklıklar yumuşamaya başlar. İşte tam bu noktada bölge tedavisi dediğim şeyi uygulamaya başlamalısınız. Sizi en çok rahatsız eden bölgeleri, kaz ayakları, alın çizgileri, boyun çizgileri belirleyin ve onlara özel ilgi gösterin. 7. gece, dönüşüm kontrol noktası. Artık aynada bambaşka birini görüyorsunuz ama burada durmuyoruz. Şimdi sonuçları konsolide etme zamanı. Bu gece benim Hint yağı paketi dediğim şeyi hazırlayın. Yumuşak bir bezi ılık Hint yağına batırın ve 20 dakika boyunca uzanarak yüzünüze koyun. Saç restorasyonunun sırrı. Ama deri sadece bir başlangıç. Mısırlı rahibeleri hatırlıyor musunuz? Başka bir şey daha keşfettiler. Hint yağı sadece saçların uzamasına yardımcı olmuyor, ancak yıllardır saç üretmeyen uyku halindeki folikülleri yeniden harekete geçirir. Miami Saç Restorasyon Merkezi'nden Dr. James Patterson'ın çığır açan araştırması, Hint yağının saç derisindeki kan dolaşımını %230 oranında artırdığını gösteriyor. Ama size kimsenin söylemediği bir şey var. Bunu kuru değil, hafif nemli saç derinize uygulamalısınız. 67 yaşındaki emekli mühendis Tom, saç dökülmesini kaçınılmaz olarak kabul etmeye hazırdı. 7 gece boyunca ılık Hint yağı ile yapılan kafa derisi masajlarından sonra inanılmaz bir şey fark etti. 10 yıldır büyümeyen saçlarının olduğu yerde küçük tüyler çıkmaya başladı. Kuaförüm bana neyi farklı yaptığımı sordu. Eklem ve kasların devrimi. İşte Hint yağının sıradan bir güzellik bakımı olmadığını kanıtladığı yer burasıdır. Ama tüm beden için bir şifa sistemi. Yatmadan önce ağrıyan eklemlere uygulandığında risinoleik asit doğanın en güçlü iltihap gidericisidir. İbuprofen ile aynı ağrı yollarını bloke ediyor ancak karaciğere veya mideye zarar vermiyor. Pennsylvania Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, yaşlı insanların artritli eklemlerde Hint yağı paketleri kullananların deneyimlediği sadece bir hafta sonra sabah tutukluğunda %73 azalma ve hareket kabiliyetinde %60 iyileşme gösterdi. 72 yaşındaki eski maraton koşucusu Robert, diz ağrısı nedeniyle sabah yürüyüşlerinden vazgeçmeye karar vermişti. Bir hafta boyunca her gece Hint yağı uygulandıktan sonra sadece yürüyüşlerime devam etmekle kalmadım, aynı zamanda mesafeyi de artırdım. Ortopedi cerrahım bendeki gelişmeye hayran kaldı.